Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ciciobello aldık. Cicibello
Hı hı.
Baby bu sözü için yeni bebek aldık bana.
Evet, Baby Alive'ın nerede? Göster bakalım kırılanı.
Burada.
Getir bakalım.
Bakın kutusu topmuş.
Gel göster. He, bunun özellikleri neydi? Bu da hasta oluyordu değil mi?
Hı hı. Bu da hasta ama.
Ağlıyordu o da.
Hı hı.
Evet, o kırıldığı için yenisini aldık değil mi?
Evet. Hadi açalım. Nereden açılıyordu bu?
Dur dur dur, hemen açma.
Nereden?
Bakayım dur.
Yeter mi?
Bekle ben makas getireyim.
Arkadaşlar, ablam bantları açtı.
Evet, şimdi aç bakalım sen. Aç. Bir tane daha bant vardı. Neyse tamam, sen onu yırtabildin. Burada ne var? Burası da mı bant? Çek bir bakalım.
Evet.
Çek çekin.
Evet. Ben tutuyu çekeyim.
Dur dur. O ne? Ne oluyor? Tamam, kutusu böyle.
<laughs> Evet.
Hadi koyalım bunu.
Öyle. Bakın.
Huu.
O tatlı.
Çok mu tatlı?
Şunu kes.
Dur dur dur, tamam keseceğiz. Hadi yerine geç.
Abla bak neymiş var.
Evet, bu yeni yeni çıkan Ciciobello değil mi? Tulumu falan farklı.
Evet.
Bekle, açma, oralardan yırtma, makasla keselim. Bebeğim yerine geç.
Ablacığım. Emşini mi?
Şuradan bantlarını söktük. Şurada bir tane daha.
Emşini mi?
Şunu da açalım. Evet, sen emziğini çıkar. Ben de bunu çıkarayım.
Aa. Eli bantlı.
Tamam, bu da çıktı. Bantlı mı? Yok yok değil.
Bak. Bak. Bak emşini çıkartamıyoruz.
Bakayım. He, bunları da bağlamışlar. Dur bunu da söküp gelelim.
Arkadaşlar emşiyi açtık.
Evet.
Bakın.
Bir tane kapağı var orada. Onu çıkarıyorsun değil mi?
Bakın. Bakın. Aa.
Öyle değil. Dur dur. Dur kutusundan çıkaralım sonra takalım. Hadi. Sürpriz olsun.
Evet ya. Şimdi suyu playci yapacağız. Bu süt.
Evet, çıkar bakalım. Evet.
Ah, açalım.
Bakalım çıkıyor. Çıkıyor mu? Bu bir şeye bağlı sanırım. Oo, buraları yine sökeceğiz.
Evet ya. Uyarıları çok çok değil mi Eylül?
Evet. Emir sen de söksene diğerlerini.
Şimdi yapayım.
Bantları söktük değil mi?
Evet.
Şimdi hadi çekelim. Çek çek çek.
Neden bu çekilmiyor?
Bir tane daha mı kaldı altta? Dur dur, kalmış sanırım. Allah'ım.
Yiyeceğiz.
Evet. Bu ateş ölçeri.
Aa. Bir tane daha mı var?
Yok yok. Dur dur bir dakika, bir durun. Bakayım.
Açacağız.
Evet, çıkardık değil mi onları?
Açamıyoruz. Açamıyoruz.
Yine mi açamıyorsun? Of, şu kamerayı tutacak. Yoksa.
Bu ateş ördeği yani böyle bir şey.
Evet. <laughs>
Bu da meme, şurup, suyu, bu vitamin, bu da süt.
Şurup. Hı hı. Vitamin. Evet. Evet.
Hadi. Bakın.
Hadi şimdi hangisini açalım?
Size bileceğim.
Hayır. Bebek en son. Bakalım ne kalmış? İğneyle stetoskopu açalım. Sonra da bebişimizi.
Arkadaşlar size toptan açıyoruz.
Neyi yine çıkardık?
Size toptan.
<laughs> Stetop top.
Bakın burası çiçiyor.
Evet, iğnesi değil mi bu da?
Evet. Nasıl yapacağız? Bunu taç yapmıyoruz.
Evet, o da arkası.
Taç yapmıyoruz.
Evet, takacaksın.
Ha.
Tamam.
Ben takmayı bilmiyorum.
Stetoskopu da böyle kalp şeklinde değil mi?
Sen yap bakayım benim gibi.
<laughs>
Yap hadi yap.
Yok yok, şimdi bebeğe geçelim hadi, olur mu?
Olur. Olur ya. Bebeğim için.
Dur getireyim, sen otur yerine.
Tamam. Oturdum. Enerji duyar mısın?
Evet, bebek kaldı bir tek. Şimdi de bebeği çıkaralım.
Arkadaşlar bakın bebeğe.
Evet, güzel mi?
Evet.
<laughs> Boyun kadar bebek.
Bakın bir tutun.
Ne? Nasıl tutsunlar? Ha, tutun. Ha, tuttular.
Çok tatlı değil mi?
Evet, çok tatlı.
Ay, ay.
Ayakları et. Ve bacakları pamuk gibi.
Evet, evet. Bakın.
Evet.
Bakın yumuşacık.
Yüzü de yumuşak.
Yiyin ya.
<laughs> Yer misin ya? Hadi şimdi çalıştıralım, tamam mı?
Yiyeyim mi?
Bakalım nasıl çalışıyor. Evet, emziğini taktık değil mi? Çıkar bakalım emziğini. Dur bir dakika bekle. Anlatalım önce arkadaşlar. Evet, şu an ağlıyor. Elleri falan böyle et. Ayakları da et. Yani kırılmaz. Bizim eski Baby Alive tamamen plastik olduğu için boynu kırıldı. Yani o yüzden de çalışmıyor artık. Saçları da kötü oldu. Bunun saçları da öyle olmuyor.
Evet bu.
Böyle güzel bir saç yapısı var. Farklı. Tamam tamam. Çocuk mu oldu? Çek çek, bitti. Ersin ama bitince çekmelisin. Bakın şimdi geri geliyor yukarıdan bu.
Şunu yiyelim.
Şimdi şurubunu içir. Çek elini de arkadaşlar görsün. Azaldı. Bitti.
Şunu alalım.
Şimdi tekrar dolacak.
Bak bakalım hala ağlıyor mu? İyileşmemiş mi? İyileşmedi.
İğne du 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 du.
İğne zamanı. Dur dur tut işini açalım.
İğne zamanı bebeğim.
Dur bir dakika, iğne yeri nerede?
Totisin nerede çocuğum? Çocuğum totisin nerede?
Nerede iğne? Heh. Ha. Yap bakalım iğnesine. Bakın daha çok ağlayacak. Yap. Hey, ay ay canı acıyor. Hey, bak çek. Bekle. Aa, iyileşti. Uyudu. Aa, iyileşti. Emzik takmamıza gerek kalmadı. Emziği de karanlıkta parlama özelliği varmış.
Bakalım mı be?
Bak bakalım. Ama uyudu zaten, emzik takmana gerek yok. Bakın nefes alma. Sessiz ol da bir duysunlar. Nefes alma efekti de var. Evet. Böyle stetoskopla. Ay tamam tamam sus. <laughs> Kulağını da şöyle ölçelim.
Gel bebeğim gel gel.
Dur dur.
Bebeğim.
Ateşi var mıymış? Bak bakalım.
Elini çek de bir bak.
Aa, ateşi yok, yeşil yandı. İyileşmiş bebeğimiz.
Bakalım. Tabii.
Hasta değil değil mi?
Bence sırtına bakalım.
İyileşti artık, uyudu. Tamam, sırtında da bak. Kapat bakalım şurasını.
Poposuna.
<laughs> Açıl ya.
Görmüyorum. Bakalım sırtına.
Emzik. Emziğin de kapağı var böyle.
Şöyle.
Bakın içi de şöyle pamuk. Kız yine ağlattın çocuğu. Ama hasta değil. Şu an uyuduğu için ağlıyor. Bakın yanakları kırmızı değil.
Ne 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 ne. Ne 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 ne.
Aa, ayıp ama. Aha, hasta oldu. Hasta oldu yine, bak yanakları kızardı. Ateşini ölçelim. Dur. Of dur, sokamadım. Ateşi var.
Ha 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 ha.
Ama hasta ettin. Sen iyi anne olmalısın.
Der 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 bebeğim. Ay bir çocuğum elimi.
Evet.
Çocuğumcum.
Aa, acıkmış. İçti yemeğini. Çek bakalım. Tamam ama bitince çekmesin. İyileşti. Bir daha ateşini ölçelim bakalım iyileşmiş mi? Bunu Ben yine sokamamışım. İyileşmiş.
Biraz çekeyim.
Ama iyileşmiş, iyileşince şurup içiliyor mu? Sen iyileştiğinde şurup içiyor musun? Ha bak ağlattın. Kız ölecek, ölecek.
Neden mi?
Çünkü hasta değil şu an. Uykuya ihtiyacı var sadece.
Yine yapacağım ben onu.
Şu an uyuyor. O yüzden kaldırdığımız için de gözlerini açmıyor.
Ya çocuğu.
Bakın şu an açtı gözlerini maviş maviş.
Ay ay MC gelsin.
<laughs> Ağlama ağlama. Elçil hasta oldu.
Ben de çiğecektim MC'ni.
Hadi iğne yapalım gel. İğnesi nerede? Sen iğnesini getir.
Ben iyisini yapayım.
Tamam dur dur açayım, bekle önce. Hı, yap bakalım iğnesini.
Neyse.
Şurada. Hey, ay canım çok acıdı. Tamam tamam. Sana bu kadar uzun iğne yapıyor mu doktorlar?
Evet.
<laughs> Yo.
Yapıyorlar.
Hala ağlıyor. Süt içirin süt. Aa, uyudu. Tamam uyudu uyudu. Hı.
Ama bizimki neden parlamıyor?
Çünkü şu an uyuyor.
Ne?
Uyuyor şu an. İçinden bir de bir şey çıkmıştı. Şöyle.
Bakın mavi dosyanı
Ciciobello stickerları.
şöyle tatalım senin emziğini de.
Sevdin mi?
Hı hı. Şöyle uyutalım.
Ne yapıyorsun? Hadi bu da onun arkadaşı olsun.
Hayır, o bozdur.
Neden? Yo olsun. Sadece uyuyor da.
Ama
Aa, beybeler daha küçük Ciciobello'dan.
ne?
Evet bu abi olsun, bu da kız kardeş olsun, tamam mı?
Ya, gel.
Ya ağlıyor, bu da uyanacak. Tak tak emziğini. Uyudu.
Du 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 du. Ses yapacağım.
Şş, uyanacak uyanacak ses yapıyorsun.
De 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 de.
Uyandı.
De de de.
Evet.
Oh, uyudu sonunda.
Elçin ters taktın.
Az daha yanakları kızarıyormuş ya. Minicik kızarmış. Ters taktın Elçin emziği.
Ne?
Ters taktın emziği. Heh, tamam. Hadi videoyu kapatalım mı?
Hayır.
Bak öyle saçından tutma.
Merhaba, merhaba kardeşim.
Merhaba.
<laughs> Gözleri kapalı oynuyorlar.
Ciciobello.
Hadi videoyu kapatalım, başka videoda öyle oynarsın, olur mu? Ha?
Merhaba, merhaba.
Aa, hiç dinlemiyor ya. <laughs> Evet, sana diyorum, duymamazlıktan gelme.
Merhaba, merhaba. Hadi gel odamıza gidelim. Ne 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 ne.
Elmira, sen videoyu kapatır mısın?
Hı hı.
Sakın arkadaşım.
Öyle yapma, öyle yapma.
Arkadaşlar abone olun, like atın, görüşürüz. Bir de şey olun, like atın.
Like atın demiştin.
Abone olun.
<laughs> Onu da dedin.
Like atın.
Bil. Neydi?
Bir,
Bil. Söyle devamını.
bir,
Bildirim, bildirim.
bildiğim için.
Evet. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Şimdi oynayalım biz.
<laughs>
Kardeşim. Merhaba. Anne bizim evden gelmedi o ses. Komşulardan geldi.